Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle güzel bir örnekle geldim arkadaşlar. Bunu yapacağız beraberce. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bundan çok güzel yelek, battaniye, aklınıza ne gelirse her şey olur. Sadece ön yüzü bu, arka yüzü de bu. Arka yüzünü astar gerektirmeyen bir battaniye yaparsanız çok güzel olur. Bundan yelek de yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kullanışlı bir örnek. Ben şimdi şunu şöyle kenara bırakacağım. Videomu çok uzatmadan sizinle bu örneğimi paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle ben küçük bir parça başlayayım. Ondan sonra devam edelim. Şöyle arkadaşlar zincirimi çekiyorum. Zinciriniz sık, çok sıkı olmasın arkadaşlar. Normal kalınlıkta bir zincir olsun. Zincir sayısı vermiyorum. İstediğiniz kadar çekin, ne yapacaksanız. İlk sırada örneğimi kuracağım için artan zincirinizi kenardan kesersiniz. Şöyle küçük bir tane başlayayım. Videomu çok uzun etmeyeyim arkadaşlar. Başına doladım. İlk başta hemen şuradan 3 tane sayıyorum baştan. 1, 2, 3. 4. zincirime şöyle tek kanat battım ben. Siz de isterseniz tek kanat batabilirsiniz. 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir bırakıyorum şuradan. 1, 2, 3. 4. zincirime şöyle sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Başını doladım. Aynı yere 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım. Böyle sayıyorum yine 1, 2, 3. 4. zincirimin içine şöyle sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere 3 tane trabzan dolduruyorum. Bu örneği biliyoruz arkadaşlar. Çok yerde kullanıyoruz bunu biz. Bu şekilde başlamayı. Şöyle tekrar 4. zincirime sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi şöyle zincirim artık bu kadar yeter bana. En son bitiminde de arkadaşlar yine 1, 2, 3 tane zincir bıraktım. 4. zincirime battım. Sık iğne ile kapattım. Burada kalan fazla zincirimi de böyle sökerek kenara yaklaştırabilirsiniz.
1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Döndüm. Pardon, 4 zincir çektim. Döndüm. Şu tepeye zincirimin içine bir trabzan. 1, 2, 3 zincir. Şu zincirimin içine bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Zincirimin içine bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. En son şuradaki zincirimin içine, dönüşteki zincirimin içine bir sık iğne. Şimdi burada ip değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle mavi iplerini kullandım ben. Şöyle bir attırayım, sıkılayım. Sonra düğüm atarız ona. Burayı düğümleyebilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Örneğimi şöyle döndürdüm. Başını doluyorum. Şu ilk sık iğnemin içine 1, 2, 3. Hemen şuradaki sık iğneme bir içine sık iğneyle bağladım. 1, 2, 3 zincir çektim ve 3 tane aynı yere trabzan. Sık iğnemin içine bir sık iğne, 1, 2, 3 zincir, aynı yere 3 tane trabzan. Buraya sık iğne, 1, 2, 3 tane zincir, 1, 3 tane trabzan. Şimdi şuradan arkadaşlar zincirimiz vardı 4 tane. Şöyle tam ortadan zincirimin içine batıyorum. Şöyle sık iğne ile bağlıyorum. Tam zincirimin içine battım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir döndürdüm örneğimi. Hemen şu yuvamın içine sık iğne. 1, 2, 3. 3 zincir ve tepelere sık iğne.
Ve en sonda 3 tane zincir çektim. En sondaki şu zincirimin içine sık iğne. Maviyle işim bitti lacivertle. Şimdi şu açık mavi ipimi alıyorum. Bununla arkadaşlar şöyle burayla birleştiriyorum. Birazcık şöyle çektirelim. Çok şey olmasın arkadaşlar, sıkı. 2 3 zincir. Döndürdüm örneğimi. Şimdi başını doladım. İlk baştaki sık iğnemin içine 1 2 3. Hemen bu yanı tepedeki sık iğneme battım. Sık iğne 1 2 3. 3 tane yaptıktan sonra hemen sık iğnemin içine sık iğneyle bağladım. 3 zincir aynı yere dolduruyorum. Geldik buraya arkadaşlar. Şurada size 4 tane zincirim vardı. O zincirimin tam ortasına şöyle batarak sık iğneyle bağladım arkadaşlar. 1 2 3 4 zincir çektim, döndüm. Şimdi tepelere üçer zincir çekerek tepelere sık iğne. En son kenardakine de batıyorum. Ondan sonra renk değiştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekil. Çok kolay arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle bakalım burada. Şöyle bakalım. Kırmızı beyaz da çok yakıştı. Güzel, dokusu da düzgün oldu. Kenarlar da gayet düzgün. Kenar örneğini yapmaya müsait bir örnek oluyor arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma her saat 8'de her akşam videom yayınlanıyor. Ziyaret edip oralara bir bakarsanız kendinize uygun güzel örnekler bulacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.